Aracımız Mercedes W213 kasa arkadaşlar. Ne yaptık? İki tane anahtar yaptık. Müşterimizin en büyük isteği anahtarsız giriş çıkış yok bu araçta. 2020 model aracımız. Şimdi anahtarsız giriş çıkışımızı yaptık, test edeceğiz. Camlarımız da açık. Araçtan uzaklaşacağım. Otomatik kendini kilitleyecek. Camı, sunroof'u kendi otomatik kapatacak. Şu anda aracımızı kilitledi. Camı da kapatıyor. Sunroof'u da kapatıyor galiba. Göremiyorum buradan, yansıma yapıyor çünkü. Şu an bir test eder misin arabayı? Aracımız kilitli. Şimdi araca yaklaşacağım. Aracım otomatik açılacak. Yaklaştım. Aracım açıldı. Aracıma binip gidebilirim. Eğer siz de bu tarz bir sisteme sahip olmak isterseniz, bu şekilde cam kapatan özellikli sistem isterseniz aracın bana gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ekranlı modeller için aracın bana gelmesine gerek yok. Anahtarınızı bana göndermeniz yeterli. Ekranlı modellerde Mercedes'te cam kapatma olayı yapmaz yalnız. Ama anahtarsız giriş çıkış olayı sağlar. Bilginiz olsun.